Çizgi Belgesel Dünyası başlıyor. Abone olmayı unutmayın.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte çiftliklerin en büyük, en sakin ve en tatlı dostları olan inekleri tanıyacağız. İnekler nerede yaşar, nasıl beslenir, bize hangi güzellikleri sunar, hepsini öğreneceğiz. Hadi, ineklerin renkli ve neşeli dünyasına birlikte dalalım. İnekler kimdir? İnekler, çiftliklerin en büyük ve en sakin hayvanlarıdır. Güçlü ve yumuşak kalpli olan bu dostlarımız, hem insanlara süt verir hem de tarlalarda çalışırlar. İnekler, memeli hayvanlardır ve yavrularını sütleriyle beslerler. İneklerin fiziksel özellikleri. İneklerin büyük ve geniş vücutları vardır. Tüyleri genellikle beyaz ve kahverengi ya da siyah-beyaz renklerde olabilir. Büyük gözleri ve uzun kirpikleri onları çok sevimli gösterir. İneklerin boynuzları olabilir veya olmayabilir. Bu türlerine göre değişir. İneklerin yaşam alanları. İnekler genellikle geniş otlaklarda ve çiftliklerde yaşar. Otlaklarda yemyeşil çimenleri yerler, bol bol dolaşırlar. Gece olduğunda ise ahırlarda dinlenirler. Ahırlar, ineklerin güvenli ve rahat uyuyabilecekleri yerlerdir. İneklerin beslenmesi. İnekler çoğunlukla ot yerler. Otlaklarda yeşil çimenleri, samanı ve özel yemleri tüketirler. Onların sindirim sistemleri çok özeldir. Dört bölmeli mideleri sayesinde zorlu otları bile kolayca sindirebilirler. İnekler bol su içerler çünkü süt vermek için çok suya ihtiyaçları vardır. İneklerin süt vermesi. İneklerin en önemli özelliklerinden biri süt vermeleridir. İnekler yavrularını beslemek için süt üretirler. İnsanlar da bu sütü alarak peynir, yoğurt ve tereyağı gibi lezzetli yiyecekler yaparlar. Süt, sağlıklı büyümemiz için çok faydalıdır. İnekler sabah kalkar, otlaklarda dolaşır, çimen yer, su içer ve birbirleriyle iletişim kurarlar. Onların çıkardığı seslere möö deriz. Bu sesle arkadaşlarına haber verirler. Gün boyunca otlarlar, bazen de güneşin altında dinlenirler. İneklerin insanlarla ilişkisi. İnekler insanlar için çok değerlidir. Onlara iyi bakılır, temiz ahırlarda yaşarlar. İnsanlar da inekleri sevgiyle besler ve sütlerini toplarlar. Çocuklar ineklerle oynayabilir, onları sevebilir. İneklerin ilginç özellikleri. İneklerin harika bir hafızası vardır. Uzun süre insanları, yerleri ve diğer hayvanları hatırlayabilirler. Ayrıca inekler arkadaşlarına dokunmaktan ve birlikte vakit geçirmekten hoşlanırlar. Sevgili arkadaşlar, inekler dünyasını birlikte keşfettik. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Yeni maceralarda buluşmak için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.